Evet arkadaşlar. CS yayını çekmiyordum. Bu sefer de CS yayını çekeceğim. CS oynayacağım ölüm maçında. CS benim en sevdiğim oyunlardan birisi. Biliyorsunuz ki Standoff 2'de oynuyorum. Ama bu sefer CS oynamayı istedim. Yayındayken bir de yayın yapayım, CS yayını yapayım, daha iyi olur dedim. Ha, bu arada abone olmayı unutmayın. Ya ben istemeyi sevmiyorum ama yani ben abone olmak iyi ya. Dust 2'de başlıyorum. Elim daha ısınmadı. Buglandı tabi. Eagle varmış. Kafasına vuramadım. Bu arada kafasına vuruyordum. Ama bu sefer yapamadım. Zor bu arada, adamdaki AK'yi gören var mı?
Kill almak güzel. Yanlış zamanda bastım tetiğe. Burada vardır. Var, evet. Arkada. Ama buglanıyor. Bug'a giriyorum. Evet, mermimiz bitti. Dur şunu gafil avlayalım hemen. Tamam. Bıraktım, öldü diye bıraktım. Yani az kalsın vuruyordum adamı. Yok abi yok. Biz böyle giderse vuramayacağız bu arada. Ne alacağız? AWP alalım bari. Oha, nereden vurdu o beni? Ama abi yani oradan da çıkamazsın yani. Al ben şunu alırım baba. Yandan. Oha ama bug'a giremezsin be adam. Şunu alalım bari.
Oha oha. Nasıl abi? Ya nasıl yapıyorsunuz ya? Şurada. Tamam. Bunu öldürdük bu arada, zor. Evet. Görmüyorsunuz ama arkanızdan bayağı bayağı geliyor. Neden bu silah kullanıyorum? Şerife benziyor. Güzel. Bu bok gibi oldu. Ne aldım abi? Adam tabancayla gelmiş abi. Kutuya, C'ye. Abi. Biraz serbest kalın. Tamam, iki kilimizi de aldık. Orada adam var. Gördüm. Evet. Adam var. Tamam. Oha, adamın skin'i vardı. Baya güzel bir. Pis vuruyor adam. Kafacı. Kafaya tek atar. Ya. AWP'ci orada duruyor. Abi sen orada durma bari. Adamın kafasından vurdum, gördünüz mü? Hani geri alırım ben. De. Kafasından vurmuştum. Düz bas. Abi ne oluyor? Az. Düştük ya. Düştük ya. AWP mi? Yapalım. Macon. Abi nasıl vuruyorsun sen? Macon aldım, macon. Sen vuramazsın. Bir de kafasından headshot attı. Oha. Sen ölürsün. Maalesef ki. Basalım.
Gördünüz mü ne oldu? Evet abi. Atılsın abi oyundan.
Бичи обиделись, что их
Shut the fuck.
Плохие планы.
Что ты бот?
Да рот свой закрой.
Fuck.
Ты бич просто играть не умеешь.
İyiydi. Bunlar iyiydi. Sarıyordu. Abi çok ama çok böyle buglanıyor, anladınız mı? Çünkü içinde Valorant var, bildiğin her şey var neredeyse. Tamam. We should Digimon. Aynen. Taradım ama yapamadım. Çıktım abi ben. Şu elindeki silah yakıyor. Envantere gidelim mi? Asıl envanter bu. USP benim en sevdiğim silahlardan. Şimdi şunun envanterine bakalım. Şunu çok ama çok seviyorum. Eagle'ın çeşidi vardır. USP'nin de var biliyorum. Ama USP bunda yok. Tamamdır. Şimdi alıştıralım bir kendimizi.
Ben bir alışacağım yani. Bu ısınma turu botlarla oynayacağım. Çünkü az önceki oynadığım maçta baya baya bir kastı. Şey alacağım. Eagle aldım. Desert Eagle. Yoruma bir şey yazmayın. Öleceğiz. Of, öleceğim. Sıkıntı yok. Arkada, arkada, arkada. Ha, sen misin? Tamam, sıkıntı yok o yüzden. Mite falan da rushlayabilir, o yüzden sabit durmam lazım. Mid'den, evet. Burada. Ya şurada ya da içeride. Bir kişi zaten. Neyse, ben kurayım. Bu arada buraya çıkılmıyor genelde. Ben yok, çıkılıyor da buraya çıkamayanlar için rahat, ilk oynayanlar rahat çıkamıyor. O yüzden şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Mesela buradan buraya atlarsınız. Sonra buradan buraya, sonra buradan buraya atlarsınız. Şöyle geçersiniz. Yeni ilk başlayanlar CS'yi hani böyle yapar genelde. Molotof aldım. Bir de normal bomba aldım. Yani. Bir de AK aldım. Sıkıntı yok. Buraya eğilip de şöyle çıkılıyor genelde.
Size bir alev taktiği göstereceğim. Geliyorsunuz abi, elinizde molotof. Şu kısım var ya, şu kısmın şu kısmı şöyle atıyorsun. Ama yavaş yani. Seni görmüyor adam. Adam buradayken seni hiç görmüyor ama sen adama buradan molotof atıyorsun. Ama görünme ihtimali bir ihtimal var tabii. Onunla alakalı ben tam zıplayıp atmıyorsun orada. Tam zıplayıp atarsan bu sefer midin arkasını kapatıyor midin. Göstereceğim şimdi. Mesela sis alalım. Şey alalım. AK'miz var. Sıkıntı yok o yüzden. Mesela elimdeki şu an sisti. Hemen ayarlayalım şöyle. Bıçak kili alacağım. Alacağım abi. Yorumlarda söylüyorsunuz alacağım. Twitch'te söylüyorsunuz abi. Ben bunları yenemem. En iyisi abi. At şuraya. Smoke at.